Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Cevami'ul İstiğfar, Cami İstiğfarlar. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi gfir verham ve ente hayrur rahimin. Ya Rabbi, sen bizi bağışla, sen bize merhamet et. Merhamet et ki merhamet edenlerin en hayırlısı sensin. Seyyidül İstiğfar. Allahümme ente Rabbi, la ilahe illa ente halakteni ve ana abduke ve ana ala ahdike ve vaadike mestetat. Eûzu bike min şerri ma sanatu ebu'u leke bi ni'metike aleyye ve ebu'u leke bi zenbi faghfir li fe innehu la yaghfiru zunube illa ent. Peygamber Efendimizin aleyhi elfü elfi salatin ve selam Seyyidül İstiğfar duası. Ey yüce Allah'ım, sen benim Rabbimsin. Senden başka bir ilah da yoktur. Beni yaratan sensin. Ben de senin kulunum ve gücüm yettiğince sana olan ahdime ve vaadime bağlıyım. İşlediklerimin şerrinden sana sığınırım. Üzerimdeki nimetlerini itiraf, günahlarımı da ikrar ederim. Beni bağışla, zira günahları sadece sen bağışlarsın. Estağfirullahel azim, ellezî la ilahe illa hu, el hayyel kayyum ve etûbu ileyh. Tevbete abdin zalimin la yemliku li nefsihi darran ve la nef'an ve la mevten ve la hayaten ve la nuşura. Allah'ım, ben zalim bir kulum. Günahlar işleyip nefsine zulmetmiş bir kulum. Ve o kadar da acizim ki kendim için bir zararı def etmeye yahut bir faydayı celbetmeye malik değilim. Ne bir zararı kendimden uzaklaştırabilirim, ne de bir faydayı kendim için temin edebilirim.
Ne ölüm, ne hayat, ne de tekrar diriliş benim elimdedir. Hiçbiri benim elimde değildir. Bunlar yalnız senin kudret elindedir. Sen ise kendinden başka ilah olmayan Hayyu Kayyumsun. Tevbemi kabul buyur ve beni bağışla Allah'ım. Beni bağışla diyen bütün kullarını da bağışla Allah'ım. Allahümme inne mağfireteke evsa'u min zenbi ve rahmeteke erca li min ameli. Subhanek la ilahe gayruk. İğfir li zenbi ve aslih li ameli. İnneke tağfiru zunube limen teşâ'u ve entel gafurur rahim. Ya Gaffar iğfir li, ya Tevvab tüb aleyye, ya Rahman irhamni, ya Afuv u'fu anni. İğfir lena ve tüb aleyna verhamna ve'fu anna ya Rabbena. Allah'ım, şüphesiz senin mağfiretin benim işlediğim günahlardan daha büyüktür ve rahmetin amellerinden benim için daha fazla ümit kaynağıdır. Ben amellerime bağlamadım ümitlerimi, senin rahmetinin enginliğine bağladım. Subhansın, senden başka bir ilah yoktur. Günahlarımı bağışla, işlerimi ıslah buyur ve beni salih bir insan haline getir. Muhakkak sen Ya Rab dilediğin günahları bağışlarsın. Sen Gafur-u Rahim'sin. Ey çokça bağışlayan Gaffar, bu bendeni de, bu kulunu da, bu kapı kulunu da bağışla. Ey tevbeleri çokça kabul buyuran Tevvab, bu aciz kulunun tevbelerini de kabul buyur. Bu mücrim kulunun tevbelerini de kabul buyur. Ey rahmeti engin Rahman, bu kölene, bu kuluna da merhametinle muamelede bulun. Ey çokça affeden afuv, bu mücrim kulunu da affeyle. Amin. Allahümme inni estağfiruke min kulli zenbin eznebtuhu, taammedtuhu ev cehiltuhu ve estağfiruke min kulli zunubilleti la ya'lemuha gayruk ve la yesa'uha illa hilmuk.
Bilerek yahut cehaletimden dolayı işlediğim bütün günahlardan dolayı, bilerek yahut bilmeyerek cehaletimden dolayı işlediğim bütün günahlardan dolayı beni bağışlamanı diliyorum Allah'ım. Sadece senin bildiğin ve engin hilminle yalnız senin affedebileceğin günahlarımdan dolayı da bağışlanma diliyorum Allah'ım. Bağışla ne olur, bağışla ne olur, bağışla ne olur. Allahümme inni estağfiruke li kulli zenbin yuakkibul hasrate ve yurithun nedeme ve yahbisur rizqa ve yeruddud duae. Allah'ım, neticesinde hasret ve hicran bırakan, pişmanlığı netice veren, rızka mani ve duaların kabulüne perde olan bütün günahlarımdan dolayı tevbe ediyor, istiğfarda bulunuyorum. Bu günahkar, bu mücrim, bu asi, bu kaçkın kulunu bağışla Allah'ım. Ne olur, ne olur, ne olur bağışla Allah'ım. Allahümme inni estağfiruke min kulli zenbin tübtü minhu thumme uttu ileyh ve estağfiruke minen ni'amilleti en'amte biha aleyye festa'antu biha ala maasik. Hafizanallah, hafizanallah, hafizanallah. Ve estağfiruke minez-zunubilleti la yattali'u aleyha ahadun sivak ve la yuncini minha ahadun gayrak ve la yesa'uha illa hilmuke ve keramuk ve la yuncini minke illa affuk. Allah'ım, tevbe ettikten sonra tekrar işlediği günahlardan dolayı bu bendeni lütfen bağışla, mağfiret buyur yarlığa. Senin kendisine ihsan ettiğin nimetlerden güç, kuvvet ve yardım alıp da günah işleyen bu bendeni, bu kapı kulunu lütfen bağışla, affeyle. Ey Gaffar, istiğfarlarla huzuruna gelen bu mücrim kulunu ne olur mağfiret buyur. Allahümme inni estağfiruke ve etubu ileyk min kulli zenbin eznebtuhu ve min kulli masiyetin irtekebtuha faghfir li ya erhamer rahimin. İşlediğim her günahtan, irtikab ettiğim her masiyetten dolayı senden bağışlanma diliyor ve sana tevbe ediyorum Allah'ım.
Tevbe ediyorum Allah'ım, tevbe ediyorum Allah'ım. Bu mücrim kulunu mağfiret buyur ey merhametliler merhametlisi Allah'ım. Allahümme inni estağfiruke min kulli zenbin yasrifu anni rahmetek ev yuhillu bi nikmetek ev yahrimuni keramek ev yuzilu anni nimetek. Senin rahmetini benden uzaklaştıran ya da azabını üzerime çeken veya kereminden beni mahrum bırakan yahut nimetlerini üzerimden izale eden, gideren, ne kadar günahım varsa, ne kadar kusurum varsa, ne kadar hatam varsa, ne kadar isyanım varsa, hepsinden dolayı senin mağfiretine sığınır, senin mağfiret havuzlarına, senin mağfiret denizlerine, senin marifet okyanuslarına sığınır ve bağışlanma dilerim Allah'ım. Allahümme inni estağfiruke li kulli zenbin yuzilun ni'am ve yuhillun nikam ve yehtikul hurum ve yurisun nedem ve yutilus sakam ve yuaccilul elem. Nimeti gideren, nimetleri gideren, nikmeti, azabı gazabı çeken, saygı, huşu ve hürmet perdesini yırtan, nedamet ve pişmanlık sebebi olan, dertli zamanların, sıkıntılı zamanların, hastalıklı zamanların süresini uzatan, onlara sebep olan ve elemi çabuklaştıran, topyekün hata, kusur ve günahlarımdan dolayı senin mağfiretine sığınıyorum Allah'ım. Lütfedip beni bağışla, bendeni bağışla. Allahümme inni estağfiruke li kulli zenbin yemhakul hasenat ve yudaifus seyyiat ve yuhillun nekamat ve yuğdibuke ya Rabbel ardı ve semavat. Ey yüce Allah'ım, ey yüceler yücesi, ey ulular ulusu Allah'ım, ey mukaddes, münezzeh Allah'ım, ey kullarının günahları kendisine hiçbir zarar veremeyen Allah'ım, ey arzu semaların yegane Rabbi, Hasenatın, iyilik ve sevapların mahvına sebep olan, seyyiatı, kötülük ve günahları katlayan, senin azabına, senin gazabına müstahak hale getiren her türlü günahlardan dolayı senden yarlıganma, bağışlanma, affedilme diliyorum Allah'ım. Lütfen ve keremen ne olur, fazlen ve ihsanen ne olur beni affeyle, beni bağışla. Allahümme inni estağfiruke li kulli zenbin yekunu fi ictiraihi kat'ur raca ve raddud dua ve tevarudul bela ve teraduful humum ve tedauful gumum. Reca ve ümit hislerimizin önünü kesen, bizi ümitsizlik gayyalarına atan, dualarımızın geri çevrilmesine sebebiyet veren, belaları üzerimize çeken, tasaları ardına takıp getiren ve gamı kederi, hüznü tasayı katlayarak çoğaltan bütün günahlarım için senin dergahının kapısında bağışlanma diliyor ve bekliyorum. Lütfen bu kulunu mağfiret buyur Allah'ım. Sana tevbe eden, senden bağışlanmayı dileyen, bu duaları dinleyip okuyup amin diyen bütün kullarını da bağışla Allah'ım. Arındır bizleri Allah'ım. Kalplerimizi, gönüllerimizi, gözlerimizi, kulaklarımızı, zihinlerimizi, zahir batın bütün uzuvlarımızı, latifelerimizi sana kul olmaya yaraşır şekilde tertemiz, pırıl pırıl, arı duru hale getir Allah'ım. Allahümme inni estağfiruke li kulli zenbin yeruddu anke duai ve yakta'u minke racai ve yutilu fi sahatike anai. Allah'ım, Allah'ım senin yüce nezdinde dualarımın kabul görmesine mani olan, senin lütuf ve ihsanlarını umma hislerimin önünü kesen, reca hislerimin önüne çıkan ve senin gazabına maruziyetimi uzatan bütün günahlarımdan dolayı, hepsinden dolayı senden af bekliyorum, af diliyorum. Lütfedip beni bağışla Allah'ım.
Allahümme inni estağfiruke min kulli zenbin yed'u ilel kufri ve yurithul fakra ve yeclibul usra ve yasuddu anil hayri ve yehtikus sitra ve yemne'us setra. Allahümme inni estağfiruke min kulli zenbin yed'u ilel kufr ve yurithul fakr ve yeclibul usr ve yasuddu anil hayr ve yehtikus sitr ve yemne'us setr. Allah'ım, küfre davetiye çıkaran, arkasında miras olarak fakirlik bırakan, yoksulluk bırakan, zorluğu celbeden, hayra mani olan, hıfz-ı siyanetine perde olan, engel olan, mani olan her günahımdan dolayı ne kadar varsa, ilkinden sonuna kadar hepsinden dolayı sana istiğfar ediyorum, senden bağışlanma diliyorum, yarlıganma diliyorum. Beni bağışla Allah'ım. Allahümme inni estağfiruke li kulli zenbin yakta'ul amal ve yeşinul amal. Allah'ım, emellerimin, affedilme emellerimin, bağışlanma emellerimin, isteklerimin, ümitlerimin önünü kesen ve işlediğim amelleri lekeleyip çirkinleştiren bütün günahlarımdan dolayı sana tevbe ve istiğfarda bulunuyorum ve bağışlanma diliyorum. Beni lütfunla bağışlayıver Allah'ım. Allahümme inni estağfiruke ya alimel gaybi ve şehade min kulli zenbin eteytuhu fi diyâ'in nehâri ve sevâdil leyli ve fi mele'in ve hala ve fil mela vel hala ve sirrin ve alaniyetin ya Halim, ya Halim, ya Halim. Ey alemi gaybı da, alemi şehadeti de en iyi bilen Allah'ım, ey suç işleyen kullarını hemen cezalandırmayıp, onlara tevbe ve istiğfarda bulunmaları için mühlet veren Halim Allah'ım, gündüzün aydınlığında ya da gecenin karanlığında, kalabalıkların içinde veya tenha bir yerde, gizli yahut aşikar, her ne günah işlemişsem, her ne günah işlemişsem, Ya Rab, hepsi için sana yalvarıyorum, yakarıyorum, tevbeler diyorum, nedamet duyuyorum, pişmanlık duyuyorum. Bu nedamete, bu pişmanlığa merhamet edip beni bağışla Allah'ım.
Allahümme gfir li zenbi mağfireten ensa biha kulle şeyin sivak ve heb li takvak vec'alni mimmen yuhibbuke ve yahşak. Allah'ım beni bağışla ve günahlarımı siliver. Lütfunla siliver. Öyle bağışla ki Allah'ım senden başka her şeyi unutayım. Allah'ım zahir ve batınımı, dışımı, içimi takva ile doldur. Allah korkusuyla doldur. Allah saygısıyla doldur. Zat-ı uluhiyete karşı, onun yüce zatına karşı huşu, hudu ve hürmet hisleriyle doldur. Ve beni kalbi senin sevgin ve sana saygı ile dopdolu kullarından eyle. Amin. Allahümme inni müsteğithun estemtiru rahmetekel vasi'ate min hazaini cudike. Feaghithni ya Rahman. La ilahe illa ent. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. İnni zalemtu nefsi kethira. Ferhamni ya erhamer rahimin. İnni zalemtu nefsi kethiran. Ferhamni ya erhamer rahimin. Allah'ım ellerimi açtım, rahmet dileniyorum. Senin cömertlik hazinelerinden, engin rahmetinden, başımdan aşağıya sağanak yağmur gibi akacak bir rahmet dileniyorum. O rahmeti bu kuluna lütfet ey merhameti nihayetsiz Rahman. Bilir ve inanırım ki senden gayrı bir ilah yok ve sen sübhansın. Bütün kemal vasıflarına sahip, her türlü eksiklikten münezzeh ve muallasın, müberrasın, berisin. Sana çok isyan ederek nefsime çok zulmettim ben. Günahlara düşerek nefsime çok zulmettim. Sen bana merhamet buyur. Sen bana merhamet buyur, şefkat buyur, re'fet buyur. Ey merhametliler merhametlisi Rabbim. Ya men izâ azumet ala abdihi zunub ve kesuratil uyub fekatratun min sehaibi keramike la tubqi lehu zenben ve nazratun min rıdake la tetruku lehu ayben. Es'eluke ya Mevlaye en tetube aleyye ve tağfira li. Nes'eluke ya Mevlana en tetube aleyna ve tağfira lena.
Ey kulunun günahları büyüdükçe büyüdüğü, ayıpları çoğaldıkça çoğaldığı zaman bile kerem bulutlarıyla o günahları silip süpüren, bir rıza ve hoşnutluk bakışıyla o ayıplardan eser bırakmayan, nazarı rıza, nazarı merhametle kuluna bakan Yüce Mevlam, tevbe ve istiğfarlarla kapına geldim, nedametle kapının önünde dizlerim üzerine çöktüm, alnımı kapının, dergahının, kapısının eşiğine koydum. Sana olan bu teveccühümü, sana olan bu yönelişimi, sana olan bu tevbe ve istiğfarlarımı lütfen eksiğiyle gediğiyle merhamet edip kabul buyur Allah'ım. Allahümme inni zalemtu nefsi zulmen kesira. Allah'ım nefsime çok zulmettim. Ve innehu la yaghfiru zunube illa ent. Günahlar işleyerek nefsime çok zulmettim ve o günahları senden başka bağışlayacak kimse yok. Faghfir zenbi, faghfir zenbi mağfireten min indik. Yüce nezdinden göndereceğin mağfiretlerle, bağışlamalarla günahlarımı bağışla Allah'ım. Bağışla ki fe inneke entel gafurur rahim. Gafurur rahim olan sensin. Çokça bağışlar, çokça merhamet buyurursun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.